Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda Nanlite'ın yepyeni tüp ışığı serisi on beş X ve otuz X'i ve tüm bu aksesuarlarını birlikte inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer ürünlerle ilgili bir sorunuz varsa da video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Pavotube serisi neredeyse herkesin elinde olan bir tüp ışıktı. Ama bazı eksiklikleri olduğu için ve yeni teknolojiye ayak uydurmak için Pavotube iki X serisi olarak yeniden adlandırıldı ve piyasaya sürüldü. üç farklı boyutta, yani iki, dört ve sekiz fit uzunluğunda piyasaya çıktı. Türkçesi altmış santim, yüz on dört buçuk santim ve iki yüz yirmi iki santim şeklinde. on beş X ve otuz X modelleri Türkiye'de satılacak ancak altmış X muhtemelen gelmeyecektir. Çünkü özel bir ürün ve aşırı uzun. Bu incelemede de on beş ve otuz X'i inceleyeceğiz. on beş X kadrajı daha rahat sığdığından onun üzerinden anlatım yapacağım. Çantası yeni tasarlanan özel bir tüp ışığı çantası. İki tüp ışığı ve ortaya aksesuarlarını alabilecek şekilde dizayn edilmiş ama bendeki paket tekli paket. Dilerseniz aksesuarları çıkarıp üçüncü bir ışık da koyabilirsiniz. Önce teknik özelliklerinden biraz bahsedeyim. otuz beş, yetmiş ve yüz altı watt güçlerine sahipler. üç modelinde C R I değeri çok iyi. C R I doksan yedi, T L C I doksan sekiz. Artık giderek gün ışığına daha da yaklaşmaya başladılar. iki bin yedi yüz ile on iki bin Kelvin arası ayarlanabiliyor ki bugüne kadar Nanlite'da orta segment için bu kadar geniş bir Kelvin aralığı sunulmamıştı. Çaplar hepsinde aynı, kırk üç milimetre şeklinde. Son olarak ağırlıkları ise bu şekilde. Gövdenin baş ve son kısımdaki bağlantı yerleri dışında tamamen plastik. Tüm kontroller üst kısma toplanmış ve oldukça kolay kullanılabiliyor. Üst kısımda şarj girişi ve D M X portu yer alıyor. Önceki Pavotube istinaden çok daha küçük bir adaptöre sahip. Bu arada üç modelin de adaptör boyutları ve wattları birbirinden farklı. Hem kapalıyken hem de açıkken şarj edebiliyorsunuz. Bu da size sınırsız bir kullanım sağlıyor. Pil ile çalışma süreleri hakkında bir bilgi verilmemiş ama kapasiteler hakkında bilgi mevcut. iki bin iki yüz, dört bin dört yüz ve sekiz bin sekiz yüz miliamperlik bataryalar kullanılıyor. Paket içinde tüp ışığı bir yerlere sabitleyebilmek için bir kelepçe yer alıyor. Bu kelepçe eski Pavotube kelepçesiyle birebir aynı. Zaten çapları da aynı olduğundan rahatlıkla ikisini de kullanabilirsiniz. Eski modele göre yeni olan şeylerden biri bu vidalar. Pavotube ikinin iki uç ön kısımlarına birer tane takarak ışığı istediğiniz bir yere yatay olarak sabitleyebiliyorsunuz. Dilerseniz alt kısımda yer alan bir bölü dört inçlik vida girişine de takabilirsiniz. Böylece dikey olarak bir yere asma şansınız da olacaktır. Pakette yer almayan benim sonradan aldığım çok açılı tutucuyu yine alt ve üst ön kısımlara monte edebilirsiniz. Farklı asma yerleri barındırdığından bu aparatı da montaj gerektiren alanlarda rahatlıkla kullanmak mümkün. Keşke paket içinde yer alsaymış dediğim ışık standını maalesef sonradan satın almanız gerekiyor.
Mini bir tripod ile tüpleri dik konumlandırmaya kalkmayın. Ağırlık merkezi yukarıda olduğundan çok çabuk düşecektir. Bu nedenle bu şekilde geniş bir stand kullanmakta fayda var. Önceki Pavotube ile yeni otuz X model arasında yaklaşık iki parmak uzunluk farkı var. Elbette teknolojik olarak pek çok yenilik barındırıyor. Bununla beraber eski modelde açma tuşu aşağıda ve kontroller üstte yer alıyordu. Bu da bazen zorluk yaratıyordu. Yeni modelde her şey tek bir noktaya toplanmış. Artık ışığı açıp kullanmaya başlayalım. Ekranın üst kısmında bulunduğunuz modu, tuş kilidi durumunu, pil seviyesini ve kullanılabilirlik süresini görebiliyorsunuz. Alt kısım ise modlara göre değişiklik gösteriyor. Eski modele göre daha büyük bir ekran var. Bu da yazıları daha rahat okumanızı sağlıyor. Tuşlar kısmında artı veya eksiye basarak ışık şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Switch tuşuna basarak mod içinde gezebiliyor ve değerleri değiştirebiliyorsunuz. Videonun başında söylediğim gibi iki bin yedi yüz ile on iki bin Kelvin arasında çok geniş bir renk sıcaklığına sahip. Ayrıca eski modelde Green Magenta ayarı eksi elli artı elli iken yeni modelde eksi yüz artı yüz şeklinde yapılmış. Bu modele eklenen ve iyi olmuş dediğim şey ise tuş kilidi. Çünkü genelde elde dolaşan bir ışık olduğundan ayarları yanlışlıkla değiştirmeniz kuvvetle muhtemel oluyor. Mod tuşuna bastığınızda C C T, H S I, efektler, piksel efektleri ve menü arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bu arada yine eski modelde olmayan yazılım güncelleme X serisinde mevcut. Nasıl güncelleyeceğinizi de videonun sonunda göstereceğim. Şimdi Nanlink uygulaması ile detaylı bir video yapmıştım. Sağ üst kısımdan ona erişebilirsiniz. Ben direkt olarak ikili grup yaparak neler var neler yok onu anlatayım size. Distorsiyon için üzgünüm, ev stüdyom maalesef çok da geniş sayılmaz. C C T modda Kelvin'i iki bin yedi yüzden on iki bine kadar ayarlayabilir, ışık şiddetini ayarlayabilir veya Green Magenta ayarını yapabilirsiniz. Bağlantı oldukça iyi olduğu için uygulama ile ışıklar arasında gecikme oldukça düşük. Bu da seri tepkiler vermenizi sağlıyor. H S I kısmında aklınıza gelen tüm renkleri skaladan seçebilir, bir düzlemden seçebilir veya kamera kullanarak color pick yapabilirsiniz. Efekt bölümü oldukça gelişmiş, toplam on beş efekt barındırıyor. Özellikle fırtına efektini manuel olarak uygulamadan kontrol etmek oldukça iyi. Bir de bu arkadaşlar biraz akıllı olduğu için gruplandırdığınız ışıkları asenkron olarak da kullanabiliyorsunuz. Mesela polis arabası efektinde ışıklardan biri mavi yanarken diğerini kırmızı yanacak şekilde kullanabiliyorsunuz. Ama bu ışıklarda dananın kuyruğunun koptuğu bölüm piksel efekt. Piksel efekt tüm ışık üzerinde yer alan her bir ledin ayrı ayrı renk verebilmesini veya yanıp sönmesini sağlayan bir teknoloji. Yani kısaca ışıkları yan yana getirip adınızı bu ışıklara yazabilir veya ilginç efektler yaratabilirsiniz. Bu efektlerin bazılarını ise sadece uygulamadan kontrol edebiliyorsunuz. Çünkü sondaki bu üç efekt oldukça komplike. Gördüğünüz gibi kayan ışıklar, her biri farklı ışık verebilen alanlar veya ışığın kara şimşek hareketi gibi her şey yapması mümkün. Videonun sonunda yapabileceğiniz tüm efektleri ayrıca göstereceğim. Çekim sırasında biraz yoruldum, sırtımı yaslayıp yüzüme ve arkada neler oluyor üç aşağı beş yukarı da onu size göstermek istedim.
Bir de yoğun karanlıkta gerçekten şeker çubukları gibi görünüyor. Gelelim barn door'a. on beş, otuz ve altmış x'in boyutları farklı olduğundan hepsinin barn door'ları da ayrı. Önceki model barn door'lara göre ufak tefek değişiklikler var diyebiliriz. Ama temel olarak kurulumu ve montajı diğer barn door'lar ile aynı. Hatta kolaylaşan bir şey daha var. Eski pavotüplerde açma tuşu ile ekran farklı yerlerde olduğundan barn door'un gösterge penceresi derdi oluyordu. Şu an her şey tek noktada olduğundan hem ekranı hem tuşları bu pencereden daha rahat görebiliyorsunuz. Bu şekilde de barn door'un temel işlevi olan ışığı etrafa yansıtmamayı da görmüş olduk. Sizlere son olarak güncellemenin nasıl yapılacağını hızlıca göstereyim. Menüden kullandığınız sürümü kontrol ettikten sonra Nanlite sitesine girip destek bölümünden hangi uzunlukta olan tüpü kullanıyorsanız onun yazılımını bilgisayara indirin. dört, sekiz, on altı ve benzeri F A T otuz iki dosya formatına sahip olan bir belleğin içine zip dosyasındaki U P S dosyasını kopyalayın. Tip C'yi tip A'ya çeviren bir çevirici yardımıyla ışık üzerinde alan tip C girişine belleği takın ve açın. Eğer ekranda update yazısı varsa her şey doğru demektir. Switch'e bastıktan sonra artı tuşuna basarak yüklemeyi tamamlayın. Güncelleme de bu kadar kolay. Şimdi sizleri Nanlite Pavotube iki X serisinin piksel efektleriyle baş başa bırakayım. Bu arada ürünün fiyat bilgisine ve Türkiye distribütörünün internet sitesine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz.
Bu videomuzda tüm bu ürünleri detaylıca birlikte inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.